Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün sizlerle çok lezzetli kat kat e, ıspanaklı kek yapacağız. Şimdi isterseniz başlayalım. Öncelikle püresi için e, burada yüz gram ıspanağımız var. Üzerine yarım su bardağı su ekliyoruz. Ve bir iki dakika yumuşaması için bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ıspanağımızı üç dakika kadar haşladık. Kokusu çıktı. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Evet, şimdi kek harcı için burada dört adet yumurtamız var. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyoruz. Bu da yarım arkadaşlar. Şimdi yumurta ve şekerimizi köpük köpük olana kadar mikserle çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, yumurta ve şekerimizi köpük köpük olana kadar çırptık. Şimdi içerisine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir su bardağı da süt ekliyoruz. Bunu da biraz çırpıyoruz. Bir paket şekerli vanilya da ekliyoruz.
Evet, haşladığımız ıspanakların üstüne yarım bardak süt ekliyoruz ve blenderdan geçiriyoruz, püre haline getiriyoruz bunu da. Ispanağımı geçirdim. Gördüğünüz gibi püre haline getirdim. Hemen buluşturuyoruz ikisini birbirine. Şöyle bir karıştırayım iç harcımı. Sonra ununu vereceğim. Nehir, gördün mü? Bak rengini nasıl çıkardı.
Çok güzel oldu.
Evet. Sen de çok güzel karıştırmışsın bunu. Köpük köpük olmuş. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Rica ederim Nehirciğim. Şimdi unu ayarlıyoruz. Hemen unu vereceğim. Unumuzun üstüne bir tane kabartma tozu ekliyoruz. Ve eliyoruz. Kek harcımızı karıştırıyoruz. Unu ayarlıyoruz arkadaşlar. Evet, kek harcımızın kıvamı böyle yeterli. Gördüğünüz gibi Nehir bak rengi çok güzel çıktı. Ben iki tane borcam var. Bir tane altına böyle yağlı kağıt koydum. Bunu da yağladım. İki katlı yapacağım ben. Arasına muhallebi yapacağım. Şöyle yarısını ona, yarısını ona ekleyeceğim. Paylaştıracağım. Evet, kek harçlarım hazır. İkiye paylaştırdım. İlk altını pişireceğim. Sonra üstünü pişireceğim. Bunu alta yaptım. Bunu fırına atıyorum. Önceden ısıtılmış fırına. Şöyle bir iki tezgahın üstüne vurup böyle kabarcıklarını çıkarsın. Eşit bir şekilde şişsin diye.
Evet arkadaşlar, birinci kekimiz fırından çıktı. Rengi harika görünüyor. Şimdi diğer diğerini de fırına attık arkadaşlar. Şimdi muhallebisi için burada dört su bardağı sütümüz var. Üzerine bir çay bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un var arkadaşlar. Onu ekliyorum. Bir paket şekerli vanilya ekliyoruz. Malzemelerimizi iyicene karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz birbirine geçinceye kadar karıştırdım. Şimdi muhallebimiz koyulaşana kadar sürekli karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, muhallebimi ocaktan aldım. Üzerine bir yemek kaşığı margarin ekliyorum. Margarin erinceye kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz çıktı. Şimdi bakacağım pişmiş mi? Kürdan testi yapıyorum. Gördüğünüz gibi pişmiş, bir kalıntı gelmedi. Şimdi muhallebisini dökeceğiz.
Evet, kekimiz soğudu. Muhallebimizin de ilk sıcaklığı çıktı. Hemen üzerine ara katına muhallebimizi yayıyoruz eşit bir şekilde. Soğumasına gerek yok. İlk sıcaklığı çıktı zaten. Nehircim yaptı. Eline sağlık. Çok güzel görünüyor. Evet, kekimin iç sıcaklığı çıktı. Hemen şey fırın tepsime ters çevireceğim. Evet, kekimizi üst üste koyduk. Şimdi dinlendirmeye bırakıyoruz. Pamuk gibi yumuşacık oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bir saat dinlendirip öyle servis yapacağız. Evet, kekim bir saat dinlendi. Hemen ben servis etmek istiyorum ki önce keseceğim. Evet, tatlımızı kestim ve bu şekil süsledim. Üstüne biraz krema ayırmışım. Üstüne de bir badem koydum. Hemen alacağım. Nehir de yemek için sabırsızlanıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi kekimizin tadına bakacağım. Tadı harika olmuş arkadaşlar. Tadına bayıldım. Eğer normal keklerden sıkıldıysanız bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.